Abi öncelikle iki takım da ayağına sağlık. Gerçekten e, güzel bir maç oldu. Önde başladığımız maçı önde bitirdik. E, bizim için antrenman tadında bir maç oldu. Playoff'lara hazırız. E, Semih'in olmayışı, Mehmet'in olmayışı, e, bugün eksiklerimiz vardı işte. Onlara rağmen üstün geldik. Sözü Kaan'a bırakıyorum.
Kaan, çok yoruldunuz.
Nefesim yetmedi.
Abi iki takımın da ayağına sağlık öncelikle. Ee, buradan maç hakkında konuşmadan Semih kardeşime ve Sefa abime, ailesinde ufak tefek sıkıntılar var. Geçmiş olsun diyorum. Rabbim şifa versin inşallah. Uzun zamandır oynamadım ben de, gerçekten sıcakta bastırınca kondisyon eksiğim belli oldu. Başı, başından sonuna kadar üstündük zaten. Kalecimiz sakatlandıktan sonra gol yemeye başladık. Yine her zamanki gibi gösterdik kolay gol yemediğimizi. Ufak tefek sertlikler oldu. Biz yine kendi oyunumuzu oynadık. Tabii rakip bizim paslarımıza dayanamayıp bazen sert girebiliyor. Maçın içinde olabilecek şeyler. Top oynamaya geliyoruz, ter atmaya geliyoruz. Playoff'lara da hazırız. Şampiyon olmaya geliyoruz. Şampiyon olacağız daha. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Ağzına sağlık senin de abi.
Teşekkür ederim Kaan. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda her iki takıma da başarılar diliyorum.